Kibrini yangından daha çabuk söndür. Değişmeyen tek şey değişimdir. Aynı nehirde iki kez yıkanamazsınız. Çünkü sonradan akan su ilk akan sudan farklıdır. Aslında insanlar hiç ummadıkları ve geleceğine inanmadıkları ölümü beklerler. Çok bilgili olman akıllı olduğunu göstermez. Gece vakti yakılan bir kandil gibi yanar ve söner insan. Çetindir yüreğin arzusuyla savaşmak. İstediğini ruhun pahasına satın alır. Dinlemeyi bilmediklerinden konuşmayı da bilmiyorlar. Karakter insanın kaderidir. Köpekler tanımadıklarını havlar. Kötü insanlar gerçeklerin düşmanıdır. Kendi dar ilgileri ve sorgulamadan kabul ettikleri görüşleriyle yaşayan insanlar hem hakikatin ne olduğunu bilmezler, hem de hakikate karşı direnip muhalefet ederler. İşittiklerinde anlamayan sığırları andırıyorlar. Şu deyiş onların durumuna tanıklık eder. Varken yoklar. Altın arayanlar pek çok toprağı kazar ve az şey bulurlar.
Kendinizi başkasına anlatmayın. Sizi sevenin buna ihtiyacı yoktur. Sevmeyen de inanmayacaktır zaten. İnsanların karakterleri onların kaderleridir. Ve insanlar layık oldukları hayatları yaşarlar. Acınmaktansa kıskanılmak daha iyidir. Budalalar dinlerken sağır gibiler. Varken yoklar deyişi onlara ne de güzel uyuyor. İnsanların çoğu başlarına gelenler hakkında düşünmezler ve öğrendiklerini kavrayamazlar. Yalnızca kendi kanılarına inanırlar. Mutluluk maddi sevinçlerden ibaret olsaydı çayıra koşan öküzleri mutlu saymak gerekirdi. Ne aradığını bilmeyen bulduğunu anlayamaz. Marifet hiç düşmemek değildir. Her düştüğünde kalkabilmektir. İnsanların umutlarıyla oynama. Belki tek sahip oldukları şey odur. Eş seçmek, kitap seçmeye benzer. İyi tasarlanmış bir kapak ve cilt ilginizi çekebilir. Ama içeriği sağlam olmadıkça sonunu getirmek zordur. İyi insan güzel söz söyleyen değil, söylediğini yapan ve yapabileceklerini söyleyen adamdır. Yolunu değiştirmeden devam ettiğin sürece ne kadar yavaş gittiğinin önemi yoktur. İnsanlar sahip olduklarını küçümser, sahip olamadıklarını önemser.
Doğrunun ne olduğunu görüyor fakat onu yapmakta başarısız oluyorsanız eksikliğiniz cesarettir. Az konuşmaktan pek az, çok konuşmaktan sık sık pişman olunur. Sevdiğin işi meslek edinirsen hayatında bir gün dahi çalışmış olmazsın. Bir kişiye iyilik yapmak istiyorsan ona balık verme, balık tutmayı öğret. Üç büyük tehlike: akıllı insanların duygusuz oluşu, duygulu insanların etkisiz oluşu ve etkili insanların akılsız oluşu. Mutluluğu bulmak için değil, paylaşmak için evlenilir. Bir şeyler almak için değil, vermek için sevilir. Hayatta üç şeyi iyi düşün. Kırmadan önce bir kalbi, çarpmadan önce bir kapıyı ve bitirmeden önce son sözünü. Çizik bir elmas, çizik olmayan bir çakıl taşından daha iyidir. Bir şeyin haklı olduğunu bildiğin halde o şeyden yana çıkmazsan korkaksın demektir. İhtiyacı olana çabucak iyilik eden iki kez iyilik eder. Hayat insana bağışlanmış değil, ödünç verilmiştir. En yükseğe ulaşmak istiyorsanız en düşükten başlayın. Affetmek güçlüyü daha güçlü yapar. Acı masuma da yalan söyletir. Aptalı sık sık affetmek onu ahlaksız yapar.
Suçlunun beraat ettirildiği yerde hakim hüküm giyer. Verilen öğütlerden yalnız akıllılar yararlanır. Kötü davranmak isteyen kişi her zaman bir sebep bulur. Bir kadın ya sever ya da nefret eder. Ortası yoktur. Hoşuna giden şey doğru olmasa da doğru sanırsın. Acele alınan kararları pişmanlık izler. Konuşmadığım için değil, konuştuğum için pişman olurum. Herkesin güvenini kaybeden daha ne kaybetsin? Suçluya yardım eden suçu onunla paylaşır. Hazır gözyaşları acının değil, ihanetin göstergesidir. Borç, özgür olanın tutsaklığıdır. Neyi bilmediğini bilirsen daha az hata yaparsın. Bir düştüğün yerde bir daha düşersen bil ki kabahat senindir. Öfkenin en iyi ilacı ertelemektir.
Bütün kaygılarından kurtulmak istiyorsan korktuğun şeyin başına geldiğini düşün. Yapılan şeyler için pişmanlık zamanla geçer. Ama pişman olurum diye yapmadıklarımız ömür boyu sürer. Hafif acılar konuşabilir ama derin acılar dilsizdir. Mutlu bir hayat kendi doğasıyla uyum içinde olan bir hayattır. Göründüğü kadarıyla insanlar düşüncelerini saklamak için değil, hiçbir düşünceleri olmadığını saklamak için konuşmayı öğrenmişler. Her iki tarafı da dinlemeden karar veren, kararı doğru olsa dahi doğru hareket etmiş olmaz. Paylaşacak dostların yoksa iyi şeylere sahip olmanın anlamı yoktur. Eğer gönülden verecek kadar zengin değilsen kazandığın şeylerin önemi yoktur. Dinlemeden yargılıyorsan birini, elde ettiğin sonucun önemi yoktur. Anlamıyorsan bir kalbi, verdiğin değerin önemi yoktur. Hayat bir çömleğe benzer. Ancak parçalandığında boş olduğu ortaya çıkar. Bir hakareti görmezden gelmek çoğu zaman öcünü almaktan daha iyidir. Evet, öyle yap. Kendin için kazan kendini. Şimdiye değin senden zorla alınan ya da çalınan ya da boşuna akıp giden zamanına sarıl. İyi kullan onu. Sarıl bütün saatlerine. Bugününe el koyarsan daha az bağlı kalacaksın yarına. Böyledir bu iş. Yaşamak ertelendi mi hızla akar geçer.
Zenginliğin sırrı nedir diye mi soruyorsun? Önce gerekli olana, sonra yeteri kadarına sahip olmak. Doktor kendini kaybetmiş bir hastanın huysuzluklarına kızmaz. Ateşlendiği bir sırada kendisine dil uzatmasına da sinirlenmez. İşte akıllı bir adamın da insanlara yapacağı muamele böyle olmalıdır. Ölüm bazen ceza, bazen bir armağan, çoğu zaman da bir lütuftur. Hayatı komedi sananlar son espriyi iyi düşünsünler. Kadınların saklayabildikleri tek sır bilmedikleri sırdır. Çok az şeye sahip olan insan değil, asıl çok şeyin özlemini çeken insan fakirdir. Boşuna kendinizi kandırmayın. Sürekli yaptığınız şey neyse siz osunuz. Kişiler başaklara benzerler. İçleri boşken başları havadadır. Doldukça eğilirler. Akıllı insan düşündüğü her şeyi söylemez. Fakat söylediği her şeyi düşünür. Kahraman çevresine ölüm yaymaz ama ölüme meydan okur. İyiliğe gücün yetmezse kötülük etme. Çok süslenenlere bakın. Hepsi de gizlenmek istiyordur.
Yanlış yoldan gitmenin birden çok yolu vardır. Ama doğruyu yapmanın tek bir yolu bulunur. Yanlış yapmak bu yüzden kolay, doğruyu bulmak ise bu yüzden zordur. Gençler kolay kandırılır. Çünkü çabucak umutlanırlar. Bilgili olmak akıllı olmaya yetmez. Akıllı olmak için bu bilgileri uygulamada kullanmak gerekir. Cahil insan konuşur. Bilge insan ise sorgular ve düşünür. Mutluluk, erdem ve ciddi çabanın ürünüdür. Çünkü hayat şakaya gelmez. Hiç kimse rastlantıyla ya da onun aracılığıyla doğru ve akıllı olmaz. Kötü insanlar korkudan itaat eder. İyi insanlar sevgiden. Akıllı insan düşündüğü her şeyi söylemez. Fakat söylediği her şeyi düşünür. İradene hakim fakat vicdanına esir ol. İsteklerini tutsak al. Vicdanına tutsak ol. En büyük suçlar gerekli olanı değil de fazla olanı elde etmek için işlenir. Zorlamayla yapılan her şey ruha acı verir. Her ne kadar bazı insanlar beni defalarca kandırmaya çalışmış olsa da bir yerlerde birilerinin güvenimi hak ettiğine inanmaktan vazgeçmeyeceğim. Kimilerinin gerçekten özgür olabilmesi için ötekilerin köle olması gerekir. Yetinmesini bilenler mutludur.
Umutsuz durumda olanlar gelecek hakkında düşünmek ihtiyacını duymazlar. Hiçbir iyilik sahtelikle bir arada gitmez. Doğru hiçbir zaman yanlışa yer vermez. Kendini olduğundan fazla göstermek de çoğu kez gururdan değil, budalalıktandır. Zayıflar her zaman adalet ve eşitlik isterler. Güçlülerse bunların hiçbirini takmaz.